Şimdi canlı olması lazım. Canlıda mıyız hocam?
Bekliyorum.
<laughs> Şimdi canlıdayız. <laughs> Az önce yarım saat falan konuştuk. İnsanlar bir merhaba merhaba.
Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Sesimiz geliyor mu? <laughs> Bugün aksilikler ge- gerçekten peşimizi bırakmıyor.
Oo, şimdiden daha kaç olduk? on sekiz oldu.
Yani ben de katıldım gözüküyor mu Raşit Bey? Hemen bakacağız herkesin isimlerine. Burada katılabildiniz mi, katılamadınız mı?
Raşit. Raşit görüyoruz seni Raşit.
Raşit Bey.
Kampçıyız, kampa gideriz demiş.
Kampçıyız demiş, güzel. Ne çekilişi demiş? Sandalye çekilişi. Ee, böyle güzel katlanabilir. Bagajın arkasına atıp böyle yolun kenarında durup şöyle oturup e, manzaraya bakabileceğiniz, çay içebileceğiniz güzel bir sandalye. Ama tabii başka bir şey de içebilirsiniz. Yani ben örnek olsun diye çay dedim. Sesimiz geliyor mu? Katıldım galiba çekilişe demiş Fatih Bey. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyoruz. Az önce bir koptuk yayından. Bugünün <laughs> azizliğine uğradık şu anda. Ee, çekilişe yeni gelenler için. İsmim var mıdır? Teyit etsek demiş. Umur Bey'in ismi var mıydı?
Hemen bakıyorum.
Bakar mısın? Hemen işlemimizi gerçekleştiriyoruz efendim. <laughs> Evet, bugün çok fazla aslında konumuz da var ama çekiliş şu anda en önde gidiyor. O yüzden galiba başka şeyler şey yapamayacağız. Umur Bey var mı? Bakar mısın? Nerede?
Umur Bey'e hemen bakıyorum.
Evet, Umur Kamacı. Ne demiş?
Umur Kamacı sandalye yapacağı şeyi yazmamış. Umur.
Yazmış bak orada.
Hayır.
Şapkamla.
Umur bu.
Şurada bir tane daha var. İki kere katılmış.
Umur iki kez katılmışsın. Şapkamla sandalye alıp balığa çıkmak. Vay. Çok iyi bir hayal aslında.
Hoş geldiniz.
Bu arada iki kez katılanları e, bire düşürüyoruz. Sadece bir kez katılabilirsiniz.
Ee,
Az önce acaba...
Umur Bey'in ismi var. Bunu söylemiş olalım.
Aynen Umur olmuyor katılan.
Şu an sesimiz geliyor mu?
Ben de katıldım diye düşünüyorum.
İsmim gözüküyor mu demiş.
Mücahit, evet sen de katılmışsın. Mücahit ne demiş?
İsminiz neydi?
Kampa çıkmak.
Sen Nefes. Senefes. Senefe.
S N F.
Okuyamıyorum.
<laughs> S N F.
Efe mi? <laughs>
S N F. Nerede bilmiyorum. Görünen yok. Evren abi de katılmış. Evren abi.
O sandalye bana gelmeli çok istiyorum demiş. Pelin Hanım bayağı istekli.
Pelin.
Yani yüz kere falan sandalye yazmış.
Ee, neredesin?
Şu yukarıda Pelin Atsay.
Aa, kamp yapmak.
Kamp yapmak demiş. Galiba çoğu kişi kampa gitmek istiyor.
Umarız. Ahmet, link Instagram profilinde ya da Q R kodu taratırsan e,
İki kere doldurmuş garanti olsun diye. Evet tamam, teşekkür ederiz.
sesiniz gelmiyor mu? Gelmesi lazım.
Ses gayet net, sıkıntı yok demiş Umur Bey.
Evet. Bu kare kod ne için? Onu taratırsan çekilişe katılıyorsun.
Ne çekilişi bu? Evet.
Sandalye kazanıyorsun. Sandalye.
Sandalye fotoğrafını da koy istersen. Çünkü yeni gelenler ne çekilişi diye soruyor.
Hemen koyuyorum hemen. Tamam. Hemen sandalye fotoğrafı da geliyor.
Gelsin sandalye <laughs> fotoğrafı hocam.
Hocam hemen geliyor sandalye fotoğrafı.
Bir depo mazot, mazot verirseniz katılırım, ne yapayım sandalyeyi demiş Hüseyin Bey. Valla yani
Keşke herkese verebilsek bir depo mazot.
bir depo mazottan herhalde daha e, maliyetli bir şey sandalye diyebilirim.
Evet.
Bayağı maliyetli bir şey.
Ama inşallah belki bir gün böyle yakıt çekilişi de yaparız yani belli olmaz.
İnşallah. Evet. Şöyle sandalyemizi de koy. Bu ekran bayağı doldu ya. Neyse.
Biz, biz bugün görünmesek de olur.
<laughs>
Bizim sadece sesimiz gelsin.
Evet. Şöyle biraz şunu küçültelim. Şu benzin Talks'u da küçültelim.
Yeni gelenlere tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Ça- e, çalışmanın diyorum. E, yayınımızın sonunda çekilişi açıklayacağız ve yayında olanlardan bir kişiye sandalye göndereceğiz.
Rekor izleyiciye ulaşıldı demiş. Ya biz kırkı falan gördük bir ara ya.
Evet.
Evren abi vardı sanırım.
kırk altı kişi falan izlemişti.
Bir sandalyem olsa aslında çok mutlu olurum. <laughs> Biz de mutlu oluruz ya.
<laughs>
Kim mutlu olmaz ki sandalyesi olsa?
Sandalyenin yanında masada fıstıklı dondurma verseniz demiş. <laughs> Valla buradan göndersek oraya gelene kadar biraz zor olur.
Kıymet Hanım katılamamış. Instagram profiline girip oradaki linke tıklarsanız evet oradan katılabilirsiniz.
Oradaki linke tıklayın. Hüseyin Efeşen, bakabilir misin? Gözüküyor mu ismi?
Hüseyin Davut katıldı.
Evet, Davut geldi.
Hava atacağım.
Hava atacağım.
<laughs> Fikret demiş ağaç gölgesinde akarsuya karşı kahve içmek vay.
<laughs>
Berk demiş Caddebostan sahilde oturmak. Berk çok şekilsin. Emel Hanım balkonda oturacağım demiş.
Hüseyin Efeşen'e bak bakar mısın?
Hüseyin evet.
Evet, yukarıda bak, kampa gitmek yazmış. Evet, gelmiş Hüseyin Bey.
Hüseyin evet. Aldık. Oturma deni.
Benzin litre kaç kişilik bir ekip demiş. Benzin litre yirmi, yirmi kişilik bir ekip. Büyük bir ekip. Hem de dünyanın her yerinde.
Oturmak.
Yani biz Kanada'dayız şu an. Ee, bir arkadaşımız, yatırımcımız Lüksemburg'da. Türkiye'de İstanbul'da olanlar var. İzmir'de olanlar var.
Sandalyeye ne yapacaksın? Oturacağım.
Ee, nerede? Aydın'da olanlar var. Başka nereler var? Kocaeli var sanki.
Toronto var. Biz varız.
Toronto'yu söyledim. <laughs> Bir depo benzin lazım ama dört yüze doluyor. dört yüz çok değil mi ya?
Harbiden ha. Kime lazım değil ki acaba?
Benim var mı acaba demiş Selahattin Uyar.
Var var.
E, formu eğer doldurduysanız hepinizin ismi vardır.
Ona az önce baktık.
O konuda e, bir endişeniz olmasın.
Evet. Umut geldi. Porsuk çayının kenarında filtre kahvemi yudumlayacağım demiş. Umut. Ama nasıl filtre kahve?
Sandalyeyi ayrı bir yerden alabiliyor muyuz diye sormuş Emre Bey.
V altı mi?
Bunları yok. Biz kendimiz özel üretiyoruz.
Not yet. Daha değil diyelim.
Evet, seri üretime geçmedik.
İbrahim demiş ben Adana'dayım. Ben Orhan Engelliyim. Orhan hoş geldin. Ben de katılabildim mi? Medet Kaya. Medet bakıyorum hemen. Ee,
Canan Hanım gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Katıldım mı acaba demiş.
Medet senin katılımını göremiyoruz. Tekrar o linke, e, profildeki linke tıkla.
Mesut Bey gelmiş. Mazot ne zaman ucuzlayacak? Şimdilik fiyat ne kadar sizde ve Türkiye'de demiş. Mesut Bey, hemen bakalım şimdiki fiyatlara.
Fatih Çamurlu. Fatih neredesin? Fatih.
Ama en son zamanda çok fazla zam geldi.
Fatih katılmışsın ha. İsmail hoş geldin.
Çok bir indirim yok. Aslında siz bize İsviçre'deki fiyatları yazabilirsiniz Mesut abi.
Ahmet Ballı yaptın o işi. Katıldın. Ee, Hüseyin kare kodu bir telefon kamerasına taratabilirsin. Başka bir telefon varsa ama şu an kullandığın <laughs> telefonda maalesef bir te öyle bir teknoloji yok.
Ben olsam sandalyeli çok mutlu olurum.
<laughs>
<laughs> Yeliz. Umarız. Nuri Işık teşekkür etmiş.
Kuşadası'nda denizin orta yerinde oturmak istiyorum. Ben katıldım mı demiş İbrahim Bey.
Fatma Işık amacına uygun kullanacağım demiş. Ne diyorsun?
<laughs>
Fotoğraf çekeceğim. Evet, fotoğraf çekmek değil.
Ya ben bugün
Ben en ama şöyle yani bana en mantıklı gelen Gamze Hanım'ın e, amacı oturmak.
oturma deneyi yapacağım demiş Selahattin Bey. O da güzelmiş. Onu da sevdim.
Yani değişik şeyler. Katılım Fikret sen katıldın. Fikret bizdesin. Merve Koparanta'ya. Çadır kamp yaparken sandalyesiz olmaz tabii ki. Evet tabii ki yani sandalye aslında bazen olmayınca anlaşılıyor. Sandalye çıkarsa mazotu koyar binerim.
Evet, dizel fiyatı sormuştu Mesut abim. Hemen söylüyorum. Şu anda altı buçuk yedi civarında dizel. Ee, Adana'da baktım şu an fiyata. Merhaba, iyi akşamlar. Tuncay Bey gelmiş. Evet, teşekkür ederiz. İsviçre'den fiyatlar geldi bu arada. İsviçre'den de izleyicilerimiz var. Mazot ve benzin fiyatı aynı.
Vay.
bir seksen frankmış litresi. Ee, litresi bir seksen. Yine buraya göre, yani Toronto'ya göre biraz daha pahalı o zaman. Çünkü burada da bir otuz beş civarında.
Evet.
Ee, dizelle arasında çok az, böyle on yirmi kuruş oynuyor. Dizel bir tık daha ucuz. bir onlarda, bir yirmilerde şu anda. Teşekkür ederiz paylaştığınız için.
Ben de ek
Kahramanmaraş'tan selam demiş. Selamlar. Hoş geldiniz.
ekranımı
Eskişehir'den selamlar. Merhaba, ben katılabildim mi acaba demiş. Emre Bulut'a da hemen bakalım. Çekilişe katılmak için e, profildeki linke tıklıyorsunuz.
ekranda görebilirsiniz.
Oradaki formu dolduruyorsunuz. O zaman direkt katılmış oluyorsunuz.
Hüseyin Zincirel. Oturmak. <laughs> Hüseyin iyi bir amaç. Merhaba ben katabildim. Emre Bulut.
Kanada'da gram altın ne kadar demiş Davut Bey. <laughs> Burada gram altın bir depo benzin oluyor neredeyse demiş.
Emre Bulut göremiyoruz. Kanada'da.
Burada gram altın satılıyor mu ya? Ben hiç denk gelmedim ama sanmıyorum gram altın satıldığını.
Ben evet haberimiz yok hiç ya. Yani.
Günün konusu nedir? Bugünün konusu çekiliş.
Bugün
Benzin litre yazan böyle kırmızı güzel bir sandalye var. Katlanabilir. E, arabanızın arkasına atıp gidebileceğiniz bir sandalye. E, bu bunun çekilişini yapıyoruz şu anda. E, yayının sonunda açıklayacağız. Çekilişe katılmak için de e, profildeki linke tıklayabilirsiniz. Aslında bugün çok fazla da konu vardı. TOGG'la ilgili bir haber var.
Cunda Adası'nda foto atarım.
Almanya ile ilgili bir haber var. Ama çekilişle alakalı çok soru geldiği için e, onları pek anlatamıyorum. En son F birin biletlerini söylüyordum. Biletler Biletix'te Formula bir üç Ekim'de e, Türkiye'de olacak, İstanbul'da gerçekleşecek. Biletleri otuz bir Temmuz'a kadar alırsanız indirimli fiyattan gerçekleşiyor. Onu da hatırlatmış olalım. İlgilenenler varsa üç yüz liradan başlıyor. Ee, onun dışında bir istatistik paylaşmak istiyorum aslında. iki bin yirmi birde satılan her dört otomobilin üç tanesi otomatik vitesliymiş Türkiye'de. Ee, zaten yavaş yavaş bu geçişin olduğunu fark ediyorduk ama e, dörtte üç çok büyük bir oran, yüzde yetmiş beş.
Evet.
Yani e,
Bayağı büyük bir oran.
Manuel araba kalmayacak diyebilir miyiz artık? Şu an ehliyet sınavları nasıl yapılıyor Türkiye'de? Ehliyet sınavına yakın zamanda giren var mı? Onu, yani burada mesela Kanada'da seçebiliyorsun.
Herhalde değişmedi.
Bir de kendin götürüyorsun burada arabayı ehliyet sınavına girerken.
<laughs> Yeliz ben çok sandalye severim diye. <laughs> Yeliz lütfen chat'i trolleme bak. <laughs> Banlarız bak. Şaka şaka trolleyebilirsin. Eğer bana çıkarsa ilk iş cadde sahilde oturmak demiş Soyl Berk. Umarız yani böyle herkese bir tane çıkar ama o kadar sandalye yok.
En ucuz yakıt nerededir acaba? Ankara çıkışında demiş Kenan Bey. En ucuz yakıt nerededir? Benzin litre uygulamasındadır. Hemen oradan e, uygulamayı indirin. Ankara'yı seçin. Kendi e, ilçenizi de seçin. Size en yakın olan, en uygun olan fiyatları listeleyip oradan görebilirsiniz.
Evet.
Fiyatları da güncellemeyi unutmayın. İstasyona gidince fiyatları siz de girebilirsiniz. F bir bilet hediyesinin de izleyici sayısı beş bin olur diyorum.
Rahat rahat oturmak. Mert Yazıcı geldi.
Aa, F bir bilet hediyesi mi yapsak? Bu çok iyi fikir ha.
He.
Muhammed. Çok iyi fikir Muhammed. Ben bunu not alıyorum.
Kaç para bir F bir bileti?
Valla üç yüz liradan başlıyor, üç bine kadar gidiyor ama.
Bir depo, bence bir depo benzin verelim. on bin, yirmi bin falan olur izleyici <laughs> sayısı F bir biletindense.
<laughs> Gerçekten bunu not alıyorum. F bir e, bilet çekilişi.
Bize çıkarsa ilk kapımızı paylaşırız demiş. Samsun Antalya arası en ucuz motorin.
Bu arada çok teşekkür ederiz. Böyle yani güzel bir ilgi var şu anda. Sağ olun.
Hüseyin eşini de kaydetmiş. O, o, o sandalye bu eve gelecek demiş.
<laughs>
Modo programı sponsor mu?
Birden fazla çekilişe katılanlar varsa adil değil demiş.
Modo karın tokluğu.
Ee, yok, sadece bir kere katılabilecek. Zaten listeyi de ekrana yansıtacağız çekilişi açıklarken.
Aynı e-mail ile bir kere.
Adil olacak. Bize güvenebilirsiniz o konuda.
Birden fazla çekilişe katılanlar var ama adil değil. Birden fazla olanları siliyoruz. No worries.
Onaylı pompacı tişörtü yok mu demiş. O da belki ileride olabilir. Onu ara ara yapıyoruz.
Evet.
Artık satışa çıkarsak alır mısınız ya bu tişörtlerden?
Takipte kalın.
Şöyle bir yoklama yapsak. Bu tişörte mesela ne kadar verirsiniz?
yüz yirmi demişti Davut. <laughs> Reis ne diyorsun?
Evet.
Sandalye çıkmazsa meclise yürürüm. Aman Mert dikkat et.
<laughs> Aman diyeyim.
Aman. Aman meclis diyormuş, ne sandalyesi birader. <laughs>
Kaçta açıklanıyor çekiliş demiş. Şu an otuz beşinci dakikadayız.
Ee,
kırk beşte açıklarız.
evet tam sonunda.
on dakika sonra açıklarız.
Nasıl katılıyoruz? Ee, Q R kodu okutabilir ya da Instagram'a giriş yapıp o ama ondan önce uygulamadan çekilişe katılanların arasından kaç kişi seçiyoruz?
Bugün şu an yayının içinde açıklanacak kırk beş. kırk beş geçe on dakika sonra açıklanıyor. Oradan iki kişi seçiyoruz, evet.
Şimdi o yüzden beş dakika sonra uygulamanın içinden katılmış olanların çekilişini yapacağız.
O zaman evet. Bir de bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey hatırlatalım. Eğer şu anda e, uy- benzin litre tel- uygulaması yoksa telefonunuzda hemen indirin yayından çıkıp. Sonra orada davet et kazan butonu var. Davet et kazana tıklayın ve oradan da girerek şansınızı arttırmış olun.
Ama liste kapandı orada.
Aa.
Evet maalesef onu, e, onu artık evet, değişmiyoruz.
Tamam, o zaman şu an yayında.
Sizin şansınız şu anda canlı yayında.
Okey, doğru. Sizi seviyorum demiş Emel Hanım. Teşekkür ederiz.
Aşırı zevkli oturması sandalyeye demiş <laughs> Yeliz de.
Biz de sizi seviyoruz.
Emine Hanım'a teşekkür ederiz. Hiç sandalyem olmadı, nereye otur?
Sandalyem olmadı.
<laughs>
Kanada'ya gidiş bileti alın, dönüş bileti almayın demiş Gamze Hanım.
Bir.
Olur vallahi, bu da bir seçenek.
Ya bileti almak, bileti almak yetse valla gelin.
Güzel olur.
Çekilişi nasıl katılabiliriz? Emre Bulut sen katıldın sanırım. Bakıyoruz. Yok Emre yok. Q R kodu taratabilirsin ya da Instagram profilimize.
Ya da Instagram profilindeki linkten katılabilirsin.
Aynen öyle. Siz yine de indirin Berk. İndir. Telefonunda bulunsun. Lazım olur.
Evet. <laughs> Bence de. Bütün hem fiyatlar görünüyor. Bütün istasyonların detayları görünüyor. Tarihi, size en yakın tarihi yerler bile görünüyor uygulamada. Biz daha ne yapalım ya?
Akşamcı otuz sekiz gelmiş. Ayhan Işık herhalde ölmemiş Ayhan Işık.
Ayhan. <laughs>
Film çekimi yönetirken oturacağım demiş.
O zaten tam öyle bir havası var.
Evet, bir yönetmen.
E, bu arada o cevapları okuyalım mı? Sen hepsini o aralarda kalanlar varsa.
Umut Özcan gelmiş. Doğaçlama yola çıkıp keşfettiğim yerleri gezeceğim demiş. Keşfettiğim bir koyda keyif yapacağım demiş.
Güzel plan.
Vay.
Bana bir tane tişört gönderin yeter demiş Selahattin Bey.
Muratcan
Karşılaşırsak bir gün benzin litre arabasını görürseniz e, tişörtünüzü lütfen, lütfen ısrarla isteyin. Bagajda olursa mutlaka hediye ediyorlar zaten.
araba. Evet ama yoksa maalesef yani yeniden yapamıyorlar.
Evet, yoksa yapacak bir şey yok.
Ahmet Bağlıkaya.
<laughs> Bir sandalyem yok olsa şimdi sahilde otururdum ya.
Müjde sandalyeyi nasıl alıyoruz?
Yeliz Hanım gerçekten.
Q R'ı taratabilirsin ya da Instagram profilimizdeki linke tıklayabilirsin. Bilal Özdemir geldi.
Bu arada e, açıklanırken de yani kırk beş geçe de burada olmanız lazım.
Erkin Alagöz gün batımını izlemek yazmış.
Açıkladığımızda burada yoksanız burada olanlar arasından ikinci çekilişi yapacağız.
Yani şöyle düşünün, burada olmazsanız kazandığınızı bilemezsiniz.
Evet.
<laughs>
<laughs> O yüzden lütfen kırk beşe kadar bekleyin.
Yani kazananı başka bir yerde paylaşmayacağız. Lütfen kazananlar yayında kalın ki kazananı görün. O zaman ben şu e, uygulamadan katılanların çekilişine başlayayım.
Uygulamadan katıl. Evet, şu an çünkü zaten şöyle, bu arada bilmeyenler için tekrardan anlatayım. İki haftadır da e, duyurusunu yapıyoruz sosyal medya hesaplarımızdan da.
Hı hı.
E, dün uygulamadan e, bildirim de attık. Muhtemelen almışsınızdır eğer uygulamayı kullanıyorsanız. E, bir Temmuz on beş Temmuz arasında olan bir çekilişti. Bu on beş gün boyunca uygulamadaki davet et kazan özelliğini kazanan kullanıcılarımız arasından şimdi çekiliş yapacağız. İki kişiye göndereceğiz. Şu an canlı yayında olanlardan da bir kişiye göndereceğiz. Bunların hepsini detaylı açıklamıştık. Yeniden hatırlatmış olayım. Şimdi o zaman uygulamadan olan çekilişe geçelim.
Evet, geçelim Uğurcuğum. Şöyle şeyimi, e, ekranımı ayarlayayım.
<laughs> Birileri ben bir gittim geldim demiş. Tamam, burada olduğunuz sürece sıkıntı yok.
Evet, ekranım görülüyor mu efendim?
Benzinlik fiyatlarının güncellinizden nasıl haber oluyorsunuz?
Şimdi Naci Baran'ı
Mesela uygulamadaki fiyat ile tabeladaki fiyat aynı değil.
siliyoruz.
Ahmet Bey, şimdi burada şöyle, e, biliyorsunuz ki bir, bu arada sen devam ederken ben anlatıyorum.
Hı.
E, fiyatlarda bir otomasyon yok. Biz fiyatları E P D K'dan direkt benzin ve motorin fiyatlarını direkt olarak alıp e, ekliyoruz. Ve kalanları da, eksik olanları da kullanıcılarımız güncelliyor. Özellikle L P G fiyatlarını kullanıcılarımızın güncellemesi aşırı önemli. Çünkü e, burada bir şey yok, otomasyon yok ve sürekli de fiyatlara zam geldiği için, indirim geldiği için, değişken olduğu için Ve serbest piyasa olduğu için yani bir istasyon farklı bir fiyat koyuyor, diğeri farklı bir fiyat koyabiliyor. Buradaki e, benzin litrenin kullandığı yöntem crowdsourcing diye geçiyor. Yani aslında e, kalabalıkları kaynak olarak kullanmak gibi böyle direkt dümdüz bir çeviri yapabiliriz Türkçe'ye. Burada şöyle, siz yoldasınız, gidiyorsunuz, bir benzinliğe girdiniz, uygulamayı açtınız, e, tabeladaki fiyatı uygulamaya girdiniz ve böylece puan kazandınız. Bunun, böylelikle hem sizden sonraki insan doğru fiyatı görmüş oluyor hem de siz puan kazanıyorsunuz. Puanlar ne işe yarıyor <laughs> derseniz çok gelen sorulardan diğeri de işte bu tarz çekilişlere katılırken mesela en az beş puanınızın olması gerekiyor. İşte beş puan bir tane çekiliş hakkı oluyor gibi böyle bir oyunlaştırma da var uygulamanın içinde. Bu tarafı da daha geliştirmeye çalışıyoruz şu an.
Tamam.
Ee, en çok eşim kullanıyor <laughs> uygulamayı demiş Gamze Hanım.
<laughs> Evet.
Burada ince bir e, mesaj var. Biz aldık mesajı.
Hazır mıyız? Şimdi iki tane şanslı kullanıcımızı.
Şu an katıldım, inşallah bana çıkar demiş. Evet, inşallah hepinize çıkar diyormuşum.
Evet. Şu anki çekilişimiz canlı yayın çekilişi değil. Şu anki çekilişimiz uygulamadan çekilişe katılmış olan kullanıcılarımız.
Evet.
Siz de uygulamamızı yükleyin. Bir dahaki çekilişleri kaçırmayın. Evet, hazır mıyız?
Evet.
Birinci kazananımız için basıyorum.
Hazırız.
Hazır mıyız kaptan?
Hazırız kaptan.
Bastım. Evet, ilk kazanan... Aha. Yağmur Çetin.
Yağmur Çetin kazandı. Uygulamadan kazananlar.
Yağmur Çetin, tebrikler. Ee, evet, sanmıyorum ama onları iletişime geçeceğiz.
Burada mı şu an bilmiyorum ama ben onu not alıyorum.
Yağmur Çetin'i hemen işaretleyelim.
Benim adaşım kazandı şu an.
Vay.
Mutlu oldum biraz.
Yağmur Çetin neredeydi?
Ben katıldım, çarkta ismim yok demiş. Şu anda yaptığımız çekiliş bir Temmuz ve on beş Temmuz arasında uygulamadan davet et kazan butonunu kullanan insanlar arasında yapılıyor. Ve bu bugün kapandı. Şimdi biz bu canlı yayında olanı birazdan yapacağız. kırk beş geçe yapacağız.
Evet.
Daha canlı yayında olan çekilişi yapmadık. Bilginiz olsun.
Ee, ismi, <laughs> ismim yok o yüzden. Evet, Yağmur Çetin'i listeden çıkartıyoruz.
Yağmur Çetin'i buradan tebrik ediyoruz. Buradaysa da yazsın bize.
Ve evet, e, bakalım listeden çıktığına emin olalım. Hepsini seçelim. Sayfamızı yenileyelim. Şöyle tekrar yapıştıralım. Evet. Ve ikinci kazanan için.
Ve ikinci kazanan için tekrardan çarkı çeviriyoruz.
Hazır mıyız? Dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın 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 dı dı dın dı dı dın dı dı. İsmi yok. Yeliz, sakin ol.
Yeliz Hanım, şu, birazdan yapacağız.
Bu liste o liste değil.
<laughs> Bu liste o liste değil. Bu uygulamada olan çekiliş, birazdan olan canlı yayında olan çekiliş olacak.
<laughs> Evet.
Şu an haksızlık yok. Rahat olun.
İkinci kazananı çeviriyorum hocam.
Müzik ekleseydik arkaya.
Burada bir tırr yapan bir ses var da o gidiyor mu bilmiyorum.
Mehmet Ali Bey, hiç yardımcı olmuyorsunuz ya. <laughs>
Mehmet Ali Bey. Ve ikinci kazanan Özdemir Özdemir. <laughs> Özdemir Özdemir.
Özdemir Özdemir. Evet.
Özdemir Özdemir Özdemir.
Güzel bir kullanıcı adı.
Evet. İkinci kazanan. E, tebrik ediyoruz Özdemir Özdemir'i buradan.
Biz e, Yağmur Çetin ve Özdemir Özdemir'e e, hem mail olarak ya da sosyal medya üzerinden, büyük ihtimalle mail ya da telefonla direkt ararız.
Ya da mektup göndereceğiz.
<laughs> Ya da e, tele, telepati yoluyla biz e, fark etmelerini bekleyeceğiz.
Polisi arayıp ulaşın.
Neyse, şaka yapmayalım.
Duman gönderme vardı, onun demedik bak.
E, mail olarak onlara e, ulaşacağız yayının sonunda.
Uygulamadan çekilişe katılıp kazanan iki kullanıcımızı tebrik ediyoruz buradan.
Evet.
Ee, bunu kapatıyorum artık.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim artık.
Şimdi bu listeyi siliyorum.
Güle güle oturun.
Evet.
Şimdi işte şimdi kırk üç geçiyor.
Geri dönelim.
iki dakika daha var.
iki dakikamız daha var. Son iki dakika. Evet, son katılımları alalım. Son katılımlar.
Yeni gelenler varsa hemen katılsınlar.
Şöyle. Evet.
iki dakikaya açıklayalım.
Son katılımları alıyoruz.
Ay ben bile heyecanlandım ya.
Valla biz katılmadık.
Valla.
Ne yapacağız?
Bizim, bize buraya kargo gelmez ki.
Olsun. Evet, son katılımcılara bakalım.
Biraz ortaya al istersen. Kazananları tebrikler demiş Mustafa Bey.
Ebu Bekir Özdemir çekirdek kola demiş.
Evet.
Oktay Çetin oturmak dinlenmek. Emre Bulut sahilde kamp yapacağım.
Gün batımını izlemek demiş. Oo, güzel.
İyi hayal. Toplam kaç? elli katılımcımız var. Evet. elli katılımcıdan birisi sen misin?
Sandalyem yok, kumda oturuyorum demiş. <laughs> Yeliz Hanım.
Yeliz bu ne?
<laughs> O kadar çok güldüm ki ben bu yayında en çok Yeliz Hanım'a güldüm gerçekten.
Haydar bu ne demiş?
Teşekkür ederim beni güldürdüğü için.
Mikail katılmış, manzara doğa demiş.
Yorumları gerçekten çok eğlenceli. Tebrik ederiz. Umarım şimdiki de benim olur demiş. Evet. Şimdi bir istersen e, listede iki tane olanlar var mı? Onu bir kontrol edelim.
Ben onları otomatik sileceğim zaten.
Ha, okey.
Evet. Süper. Ali Sema Yıldız çıktı demiş. Kim? <laughs>
Kim çıktı? Şimdi tekrardan söyleyelim.
Evet.
Ee, az önce yaptığımız çekiliş uygulama üzerinden katılanlar arasındaydı. Onlardan iki kişiye yaptık. Şimdi şu anda yayında olanlar, şu anda yayında olup o az önce bahsettiğimiz profildeki linkten katılanlara, katılanların arasından bir kişiye seçeceğiz, göndereceğiz. Doğru.
elli, otuz beş izleyici var, elli katılımcı var.
<laughs> Doğruca bayırında oturacağım demiş.
Herhalde izle. Vay.
Doğruca'ya selamlar buradan.
Emel Hanım bizim yerimize de orada bir oturun. Emirgan'da balık tutacağım. Sandalye lazım. <laughs> Sırf.
otuz beş izleyici var, elli katılımcı var demiş. İşte izleyenler beklemeden çıktılarsa
Oğuz Bey. Oğuz Bey hoş gelmiş. Ee, umarız bizim de yani balık tutarken bizi hatırlarsınız çıkarsa. Sizde yok mu sandalye? Bizde yok ya. Biz de yerde oturuyoruz Yeliz gibi.
Emirgan'da balık tutacağım demiş.
Biz de sandalyesiz yaşıyoruz.
Evet, nasıl katılıyoruz demiş. O zaman son bir katılımcı daha alalım.
Heh. Beytullah sormuş.
E, profildeki linkten, Instagram Benzin Litre profilindeki linke katılıp oradaki formu dolduruyorsunuz ve katılıyorsunuz. Bir dakika içinde açıklıyoruz. Sizi bekleyelim. Beytullah Bey. Bir baksana Beytullah Bey gelsin öyle yapalım.
Beklemedeyiz. Daha hani süremiz doldu aslında.
Şu an kırk beş oldu da işte.
Sizde yok mu sandalye? Az önce okuduğum şeyi tekrar okuyunca bir an. Ben de bahçede oturacağım demiş Tuncay.
Tuncay neredesin?
Tansiyon arttı şu an. Vallahi arttı tansiyon. Ay bir su falan içseydik.
Dın dı dı dın dı dı. Şimdi sandalye, sahildeyim sandalye. Uçakla göndereceğiz Yeliz sana sandalyeyi. Anında orada. Evet, kırk altı oldu.
kırk altı oldu. O zaman bir bakar mısın Beytullah Bey gelmiş mi?
Beytullah Bey gelmemiş daha. Sandalyenin hakkını vereceğim bana <laughs> çıkarsa. Şezlong verin, çok sıcak. Şezlong pahalı. Ee, çok pahalı. Onu bir bekleyelim. Mustafa Dinç.
Ben bu arada konularımın hiçbirini anlatamadım ama olsun. LinkedIn'de yedi yüz milyon kullanıcının verisi çalınmış arkadaşlar.
Nasıl ya?
Ya hackerlar almışlar.
Bildiğimiz LinkedIn mi?
Ee, Ağanın eli tutulmaz bu çekilişler iki yapın. <laughs> Şemsiye verin sıcak. Heyecanla bekliyoruz ailecek. Sanki piyango çıkacak. <laughs> Cem Bey. <laughs> Valla biz de heyecanlıyız gerçekten.
Evet, Mustafa Dinç geldi.
Eğlenceli. Geldi mi?
Evet, e, başlıyoruz.
Çekiliş başlamıyorum. Evet, başlatıyoruz çekilişi.
Evet efendim.
Heyecanlı bir bekleyiş var şu an.
Doruklar heyecanda. Şöyle bir sıralayalım bakalım. İki tane katılan var mı?
Beklemeyelim bence, heyecanlandık. Sandalye isterim.
Evet, evet, evet. Hüseyin yazmamış ama yine elini.
Oo. Bir, iki, üç.
Umut Ozan, Umut Ozan. Umut Ozan iki kere katılmış. Onu çıkartıyoruz. Evet hocam, hazırız. Hazırız Uğurcuğum.
Ekran görünüyorsa şöyle yavaş yavaş bir kaydırarak bak istersen. Ha, şeye ekleyeceksin zaten.
Şunu bir yenileyelim.
Tamam.
Şöyle yapıştıralım. Evet.
Kalbim duracak demiş Pelin Hanım.
Şöyle. Evet, çekiliş katılımı kapandı.
Sakin olun.
Artık bu dakikadan sonra katılanlar e, çekilişe katılamıyor.
Evet, şu andan itibaren
<laughs> Nasıl oldu?
başlıyoruz.
Evet, listeyi bir gözden geçiriyoruz. Ahmet Ballı var. Atakan Çil, Berk. Şöyle hızlı geçiyorum.
Bitsin artık bu çile demiş.
Fatma Işık.
Biraz ortaya mı alsan? Şurada yarım görünüyor Instagram'da.
Evet. Ee, yok şimdi ha onu evet şöyle
Düzelecek mi? O niye yarım görünüyor? Tam Q R'ın üstüne alalım.
tam yapalım. Evet. Q R'ı da kaldıralım.
Çok heyecanlı. Bir çarkıfelek havasında çekilişimizi yapıyoruz yine.
Çekiliş zamanı. Evet.
Evet, geliyor.
Hazır mıyız üstad?
Evren abi sandalye çok rahat demiş. Evet, kullananlar var aramızda.
Aramızda bu sandalyeyi kullanma şerefine ulaşanlar.
Evet.
İsimler şu anda görünüyor.
Şu an her şey tamam. Hazır mıyız? Hocam basıyorum.
Hocam hazırız. Bir daha, biraz daha bekleyelim.
Sayalım mı?
Beklemeyelim artık ya.
üç,
Evet, üç, iki, bir dakika.
iki, bir dakika. Umarız bu sandalye çıkacak şanslı kullanıcımız ömrü boyunca bu sandalyede güzel anılar yaşar.
Evet, rahat rahat böyle güzel manzaralar izler bu sandalyede.
Güzel yerlerde oturur. İp var ip.
<laughs>
Evet.
Evet, o zaman başlatıyoruz.
Basıyorum.
Hadi bakalım.
Parmaktan sonra deyip reklamlar.
<laughs> Hadi üç, iki, bir yapalım bari.
üç,
iki, bir.
bir. Bastım. Aha. Aha. Ve Şerife Zincirel şanslı kullanıcımız.
Şerife Zincirel. Burada mı acaba Şerife Hanım?
Şerife bize bir el salla chatten.
Bize bir el sallayın. Tebrik ederiz.
Çıkmayanlar üzülmesin. Çıkanlar çok sevinmesin. <laughs>
<laughs>
Altta kaldım diye yerinme, üste çıktım diye yerinme. Öyle miydi?
Evet.
Canlıdaki kişi <laughs> attı demiş. Şerife Facebook'tan katılmış.
Şerife Hanım geldi, evet. Facebook'tan e, izleyicilerimiz arasından teşekkür ederim demiş.
Ee, Şerife e-mail adresini kontrol et. Ee, sana bilgi göndereceğiz, gereken bilgileri.
Sana bugün içinde, belki bugün belki yarın,
Belki yarından da yakın.
belki yarından da yakın bir mail gelecek. Hatta Facebook'tan da mesajlaşabiliriz, daha kolay olur.
Yayında yayında. Şerife yayında olmasaydı hemen yedeği seçecektik.
Şerife Zincirel.
Hiç bekle, hiç affetmem bak. Hemen.
Evet. Tebrik ederiz.
Ee, sürekli yazalım chat'e yukarı çık.
Güle güle kullanın. İyi günlerde kullanın.
<laughs> Yeliz kalbin kırılmasın.
Kalbim kırıldı. Üzülmeyin, kalbiniz kırılmasın.
Kalbim kırıldı. <laughs>
Yani gönül isterdi ki şu anda kırk tane izleyici var.
Evet, hepsine birer tane verelim.
E, hepsine gönderelim. Hepinize gönderelim.
Ama maalesef
Ama maalesef artan zamlar <laughs> bizi de vurdu diyormuşum. <laughs>
sandalye çok pahalı arkadaşlar. Sandalye piyasası şu anda çok geri verin.
Evet.
<laughs> Yarım saatimi geri verin. <laughs> Aa, teşekkür ediyoruz.
O sandalye bu eve gelecek demiştim. Eşime çıktı, teşekkürler demiş Hüseyin Bey.
Vay Hüseyin.
Valla hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Biz de sevindik. Tebrik ederiz. Güle güle oturun.
O zaman çekilişte aman ha.
Ama aman diyeyim, sandalye için kavga etmeyin. <laughs>
Hemen kargola demiş. <laughs> Şarkı hızlı gitsin ve saniye farkı. Değil mi?
Çok kırıldım Pepe.
Doğru. Aa evet. Bir sonraki Selahattin miydi?
Evet.
Çok kırıldı. <laughs> Evet.
Şerife sen de çekiliş yap. <laughs> Şerife Hanım kara borsadan satıyormuş sandalyeyi.
Nadir benzin litre sandalyesi. Dünyada sadece yirmi tane var.
<laughs>
Kıymet Hanım hayırlı olsun demiş. Ee, o zaman yayınımızı son verelim. elli bir dakikayı evet, ulaştık.
Yayınımızı bitirelim. Muhabbetinize gerçekten doyum olmaz.
Bir sonraki çekilişlerde e, buluşmak üzere.
Evet.
Haftaya yayında buluşmak üzere.
Formula bir biletini not aldım ben.
Belki bakarsınız evet.
Ee, söz vermeyelim ama bunu bir düşüneceğiz diyelim.
Bir Formula bir. Yani, yani bence Formula bir bileti yerine bir, bir full depo falan hediye edelim.
Aynen öyle bir şey olabilir.
Düşünsene yani şey bile katılır. İstasyon sahipleri.
<laughs>
Yani benzin ondan çıkmasın diye. Yani.
<laughs>
Evet, çok teşekkür ederiz o zaman.
Çok teşekkür ederiz yayına katıldığınız için.
Ee, ben Enes.
Ben Yağmur.
Her hafta Perşembe akşamı
Benzin Talks'ta buradayız.
saat onda Kurtlar Vadisi saatinde.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları diliyoruz.
Hoşça kalın.
İyi geceler diliyoruz.
İyi bayramlar diliyoruz şimdiden.
Evet, şimdiden dört beş günümüz var.
Bugün ne Perşembe? Aa, bayağı bir az kaldı ya. İyi bayramlar herkese. Belki bayramda da böyle özel bir bayrama özel bir yayın yaparız.
Evet.
İsterseniz.
İnş. Bu ne sandalyeymiş? İnsanlık istiyor.
<laughs>
<laughs> Vedat. Biz de anlamadık. İyi bir sandalye demek.
Her hafta yayındayım, bana yok mu demiş. Valla Gamze Hanım, üzgünüm.
Üzgünüm. İyi bayramlar. İyi bayramlar efendim.
O zaman hoşça kalın.
Kapatıyorum.
İyi geceler diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi bayramlar.
Ayakta kaldık Twitter. <laughs> Allah bırakmasın ayakta. İnşallah herkese birer sandalye nasip etsin diyelim.
O zaman Şerife Hanım'dan da e, sandalyesi gidince fotoğrafları bekleriz.
Evet. Şerife Hanım bekliyoruz. Selfie oturmuş halde, ayakta halde, sandalye katlanmış halde falan.
Artık bilmiyorum yani bütün benzin litre kullanıcıları bu fotoğrafları bekliyor. Bilginiz olsun.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere efendim.
Hoşça kalın.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz haftaya.
Görüşürüz.